Oo, Ersin gelmiş. Ersin gelmiş.
Sıkıntı yok.
Vuruyorum.
Rahat ol, acele etme.
Yukarıda.
Onlar Ersinler muhtemelen. Tamam, onlar birini fightlıyor bu arada. En sağdan ben tepelerine çökeceğim. Sen kal burada, sen kal burada. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Vurdun.
Tamam, basit bayıldı bir tane. Bir tane daha bayıldı.
Canı bir
Tamam, bir tane daha bayıldı. 3 baygın var içeride.
Helal.
Oynarsınız. Ya bak da öldürecek beni. Kaç buradan. Buradan çık, çık buradan. Tamam, tümünü kapattım.
Elim ayağım titriyor şu an.
Şimdi buralar ne yapalım biliyor musunuz mu? Ölelim önce, ondan sonra ne yapacağımızı düşünürüz. Veysel sen atlıyorsun. Hadi gülüm sendeyiz.
Tamam.
Yo yo, atla atla.
Yallah.
Atla atla. Ölürsek de canın sağ olsun, sıkıntı yok. Hep bu takımla mı oynayacaksın? Yok. Hayır. Şimdi bu takımla öldüm mü yeni bir grup kodu vereceğim. Sonra sizlerden başka bir takımla gireceğim. Beraber oynayacağız işte. Bir saat. Öleceğiz, dirileceğiz. Rankla KD ile işimiz yok. Bayağı gelen var bu arada. Birazcık kötü atladın sanki ama bana mı öyle geldi?
Tabii ki yani.
Bro şu hangarı al ya.
Nereye alacağız? İleri mi?
Gel gel gel, dön geri.
Var ya ben iyi atlayamadım.
Tamam, sıkıntı yok.
Adam önümde.
Adam var mı?
Thompson buldum.
Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz.
Var var.
Rahat ol. Şurada biraz mermi bulmam lazım. Boş sıkmamak için. Onlar kapışsın.
Watch out!
Onlarla işimiz yok.
Burada da var adam.
Aa gördüm.
Burada. Basayım mı ben oraya?
Dur dur, gel gel gel. Ben de gel, ben de gel. Önümüzde adam.
Geldim.
Silah yoktur inşallah. Ha yok yok, gel gel. <laughs> Lan.
Lan ben bir tanesini bitirdim ya.
Gel gel, soldaki evlere gel.
Şuradaki baydı beni.
Sağdaki evlere gel. Gel, onlar oynasın, sıkıntı yok. Gel gel, ben de gel.
Bana geliyor arkadan.
Tamam, aldım. Sıkıntı yok. Rahat olun abi.
Helal.
<laughs> Ben Umut kardeş.
Awesome. Ben size geleyim mi yoksa
Babacım şimdi gel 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 gel, burada yaşarız bir tık. Tamam gel buradan oyna, gel buradan oyna. Sen 3 numara oradan bak, şaşırt onları.
bir katıldı.
Dur dur, baygın alacağım. Alamadım. Alsaydım güzel olacaktı ama. Ha yukarıda da var.
Adamlar halen yukarıda.
Onlar Ersinler muhtemelen.
Şurada.
Tamam, onlar birine fightlıyor bu arada. En sağdan ben tepelerine çökeceğim. Sen kal burada, sen kal burada. Kal burada. Kal, oradan şaşırtsan onları.
Adamlar atladı.
Watch out!
Şurada atladı.
Tamam, bak sen, bak sen, bak sen.
Bakıyorum. Bot varmış, aldım.
Boş ver botu. Adam. Gördüm onu, bir dakika indireceğim. Bekle. Ah!
Sana info lazım da.
Help!
Alırım o bombonu.
Yapma be.
Nasıl, nereye gitti o bomba ya? Tamam, neredesin birader?
Var ya 6 ay.
Watch out!
Al adamı, al adamı. Bizim adamı al. Bitirdim onu.
Oo, Ersin gelmiş. Ersin gelmiş. Buraya.
Sıkıntı yok, rahat ol, acele etme.
Ben ilk defa bir YouTuber'la karşılaşıyorum. Adam orada.
Gördüm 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 önümde de.
Watch out!
Şurada.
Diğerlerini kestiremiyorum. Arkadan oynayacağım ona ben.
Var ya.
Bak, bakın oraya.
Watch out!
Bir tane adam şurada açıkta koşuyor.
Tamam, gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu.
Watch out!
Şurada.
Marked a location.
Şurada. Çıktı.
Gördüm bir tanesini.
Yazıyor.
Hadi be, headshot yedi, düşmedi.
Ah tüh.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Vurdun.
Tamam, Basic
Watch out!
Helal.
bayıldı bir tane. Bir tane daha bayıldı.
Helal.
Gördüm bir tane daha.
Yani bir arkadaşlar var.
Watch out!
Tamam, bir tane daha bayıldı. 3 baygın var içeride.
Helal.
Oynarsınız. Kimse yok mu oğlum?
Bir tek ben varım abi. Info alıyorum.
Awesome.
Basayım mı?
Bascan mermi yok.
Bende de UMP var sadece. Vallahi alttan alttan gidiyorum.
Awesome.
Göremiyorum diğerlerini.
Şu an evde bir yerlerde.
Bir tane var içeride ya. Göbekte mi o? Nerede o? Bak sıkıyor boş.
Aynen. Ben girdim içeriye.
Dalıyorum dalıyorum. Ben de içeri. Aa, gördüm adamı.
Nerede?
Tam ortada. Şurada bak. Gösteriyorum.
Marked a location.
Bunun solunda. Burada değil.
Tamam. Tamam tamam. Dur, öbür taraftan bakacağım.
Hadi evlat. Önüm.
3 numara da indi.
Mermim yok. Baba.
Atayım mı sana UMP mermisi?
Bak. Adam nerede biliyor musun? Adam nerede? Şuraya odaklansana.
Nereye?
Bak. Bekle, gösteriyorum.
Marked a location.
Tam burada.
Adamı gördüm.
Watch out!
Şimdi arkasında.
He, orada da var, orada da var. Sizi açacak abi. 22 mermim var. Dalacağım yoksa. Dikkat et, önünde de adam var tepede.
Aynen.
3 kişiyiz abi, tek o ya. Girin içeri hepiniz. Hepiniz girin içeri. Tam ortada göbekte o. Ha çıkmış, arka tarafa gitti. 4 numara, 3 numara sana geliyor. Şeye geçti. Büyük yere geçti. Büyük sandığın olduğu yer var ya orada. Büyük sandık var ya.
Orada aynen gördüm.
Marked a location.
Tamam, mermi de buldum.
Gördüm de scope yok.
Yukarı çıkıyorum.
Yok. 4 numara senin orada bir yerde.
Aynen aynen orada.
Yukarıda mı lan? Ses aldım. Aynen yukarımda yukarımda.
Yukarının neresi abisi?
Ses aldım.
Temizleyin şurayı, şuradan
Watch out!
İki kişi.
çıkalım.
Şurada bir yerlerde.
Tamam, dal oraya abi.
İki kişi.
Dal oraya. Hep beraber haydi haydi haydi. Toplu gez. Önümde bir yerde. Göbekte göbekte göbekte, tam önümde. Sesini aldım, burada bir yerde.
Help!
Nerede o?
Lan burada pusuyormuş ya.
Watch out! Help!
Ya.
Watch out!
Tek tek dalmayın oğlum.
Abi. Abi abi. Adam orada basın ya canı bir. Ben vurdum biraz. 4 numarada vurdum.
Bomba bomba bomba.
Adam orada kenarda yatıyor. Dur. Aynen senin altında, tam senin altında. Ha orada orada aynen orada. O binanın altında.
Oğlum nasıl yedi?
Aynen orada da var galiba.
Halledeceğiz, rahat ol.
Adam sağa doğru kaçtı gibi geldi bana. Çok sessiz durdu. Kenarda yatıyormuş ya.
Şşt.
Ne diyeyim, nereden sıkıyor?
Dur. Önümde.
Hadi.
Üstümde oğlum bu ya. Oynarız buna.
Hadi ya, iki kişisiniz o tek.
Bas.
Hadi abi.
İçeride oğlum bu.
Üstünde değil mi?
I got supplies.
Altınızda ikiniz de birden basın ya.
Acı bir sal.
Alırsın. Nerede ya bu?
Ya bu bak mı yapmış? Oğlum yok bu.
Ya şerefsiz ya. Bak yapmış abi. Orada orada. Ya yapmayın ya.
Ya bak da öldürecek beni. Kaç buradan. Buradan çık. Çık buradan.
Ya şey,
Çık buradan çık. Çık.
bak yapmış ya herif.
Bak buggy var. Buggy var bende. Gel bana. Gel bana.
Ya abi şu oyunda da yapılmaz bu.
Bana gel, bana gel, bana gel. Buggy var burada. Gel bana. Gidiyoruz buradan. Arkadaşlar bu arada canınızı yerim ya. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Geliyor musun? 3 numara.
3 numara geliyor.
Gel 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 gel. Buradan çıkmamız lazım. Alana gidelim gel. Güzel 6 kilim var. Güzel çıktık buradan.
Ya
Gel gel gel, korkma gel.
Abi o bisikletle bak yapmış ya, orada gördüm.
Ya eşşoğlu eşek ya. Ben de var ya. Eyvallah arkadaşlar, hoş geldiniz. Ya o hediye atanlar kimler bilmiyorum ama teşekkür ederim ya. Eyvallah. Şu tepeyi alacağız ya, eğimi.
Sağdan sağdan.
Araba.
Allah. Helal oğlum.
Kimdi o? Tamam, çaktırma. Güzel yerdeyiz.
Yok yok bunları. Dikkat edin araba patlamasın.
Arabayı çek, arabayı çek.
3 numara
Gördüm.
sizi gördü. Dikkat et abi.
Dikkat et. Kalabalıklar. Ötekini de gördüm.
Abi solda evde de var. Evde de var.
Yer değiştireceğim. Tut burayı. Tut burayı. Adamları sıksana, adamları sıksana. Öne doğru git, adamları sık. Şu taşı almam lazım soldaki.
Rastgele sık.
Sık sık sık.
Abi gösterme sakın. Aynen.
Tamam tamam, ben göstermiyorum. Sen oyna oraya. Düşme ha.
3 numara çok gösterme bak. Sadece rastgele sık.
Oraya sis mis at, bir şeyler yap, onları şaşırt orada, tamam mı? Ben onları açacağım şimdi buradan. Canını bas, canını bas.
Yapma yap. 3 numara canım.
Canını bas. Önümde bir tanesi.
Abi sağ verdi.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Bunların hepsi o tarafa girecek şimdi. Canını bas orada, ateş. Ateş falan et, tamam mı? Orada takıl. Ses ver, kafana göre takıl orada. Tamam, bir tanesi önümde düşükte. Tamam.
Güzel.
Aga be, dur. Dur lan. Ulan. Tamam bak bu tarafa bak, bana bak, bana bak, bak.
3 numara sis atman lazım.
Beni supportla, beni supportla. Beni supportla, beni bitirmeye geliyor.
Adam geldi.
Kral ne vuruyorsun, ayıp değil mi? <laughs> Güzel güzel.
I need a weapon.
Güzel.
Ah be.
Güzel güzel. İyiydi.
Canımı sağ.
Ah.
Abi lütfen beni ekle be. Bir kere.
Maurao diye bir tane tek bir kardeş var, ona bakıyorum şu anda. Ulan güzeldi be. Kötü değildi. Bak bana doğru gidiyorlar hepsi.
Abi Mosin'si ekler misin be?
1'e 3 kalmış. Abi adamlar canavar gibiydi bu arada. Ersin ölmüş. Evet, başkası bunlar. Yiyecekler oğlum, çocuğu fena yiyecekler. Ama burada bitirmesi lazımdı. Çok açık yakaladı adamı. Bu kadar raşlatmaması lazımdı adama. Buradan 3'e çok zor. 20 mermili MK'la sen ne yapacaksın?
Toplam 11
Helal. Çok iyi lan. Ulan valla çocuk şaşırttı beni ha bu arada. Arabada. O ne yapıyor? Aa, atladı. Canı gitti zaten yarısı. Ay, helal olsun lan. Çocuk çok iyi. Ah, İyiydi iyiydi. İyiydi, güzeldi.